Soru bir. Çevre nedir? Kaça ayrılır? Açıklayınız. Çevre, insanların ve diğer canlıların yaşamlarını sürdürdükleri, tüm doğal ve yapay unsurları kapsayan dış ortamdır. Çevre, su, hava, toprak, bitkiler, hayvanlar ve ekosistemin diğer bölümlerinden oluşması ve canlıların yaşamlarının sağlıklı bir şekilde sürdürülebilmesi için bu yapının düzenli ve sağlıklı olması gerekir. Çevre, aynı zamanda insanların faaliyetlerinden etkilenerek değişime uğrayabilir. Çevre, iki ana kategoriye ayrılır. Doğal çevre ve yapay çevre. Soru iki. Doğal çevre nedir? Neden korunmalıdır? Açıklayınız. Doğal çevre, insanların etkisi olmadan var olan ve kendine özgü bir dengeye sahip olan ekosistemler bütünüdür. Bitkiler, hayvanlar, mikroorganizmalar, toprak, su ve atmosfer gibi unsurlardan oluşur. Tüm bu elemanlar kesintisiz uyum içinde doğal döngülerin sürekliliğini sağlar. Ormanlar, nehirler, okyanuslar, dağlar, çöller, göller, tundralar ve diğer doğal alanlar, doğal çevre içinde yer alır. Doğal çevre, yalnızca insan yaşamı için değil, tüm canlıların hayatta kalması ve ekolojik dengenin sürmesi için vazgeçilmezdir. Soru üç. Yapay çevre nedir? beş örnek veriniz. Yapay çevre, insan tarafından oluşturulan ve doğal olarak sunulan her türlü yapıyı ve düzenlemeyi ifade eder. İnsanların yaşamlarını sürdürebilmeleri, ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri ve faaliyetlerini yürütebilmeleri için inşa edilen binalar, bağlantılar, köprüler, fabrikalar, tarım alanları, parklar gibi unsurlar yapay çevrenin bir parçasıdır. Soru dört. İnsanlar doğal çevre üzerinde hangi tür etkilere neden olur ve bu etkilerin gelecekteki sonuçları neler olabilir? İnsanlar doğal çevre üzerinde çeşitli etkiler yaratır. Sanayi, tarım, enerji üretimi ve şehirleşme gibi faaliyetler, doğal çevrenin devamlılığını bozabilir. İnsan bileşenleri doğal çevre üzerindeki gelecekteki sonuçları şöyledir: doğal kaynakların tüketilmesi, çevre kirliliği, iklim değişikliği, ormansızlaşma, biyoçeşitliliğin azalması, toprak bozulması ve erozyon. Soru beş. Doğal kaynakların tükenmesi ve aşırı tüketim, insanların çevre ilişkilerini nasıl etkiler? Doğal kaynakların hızla tükenmesi ve aşırı tüketim, insanların çevre ilişkisini olumsuz etkiler. Kaynakların sınırlı olması ve yenilenebilirliklerinin uzun zaman alması, insanları birçok sorunla karşı karşıya bırakabilir. Soru altı. Sürdürülebilir bir tüketim modeli nasıl oluşturulabilir?
Sürdürülebilir tüketim modeli, yenilenebilir enerji kullanımı, kaynak verimliliği, su tasarrufu, enerji tasarrufu, çevre bilincinin arttırılması, çevre dostu üretim ve tüketim yöntemleriyle oluşturulabilir. Soru yedi. Canlı çevre nedir? beş örnek veriniz. Canlı çevre, üzerinde yaşayan canlılar ile sürekli bir etkileşim içinde olan ve onlar ile aynı fiziksel ortamları paylaşan çevrelerdir. Ormanlar, okyanuslar ve denizler, göller, çayır ve meralar, tropikal yağmur ormanları, canlı çevre örnekleridir. Soru sekiz. Plansız kentleşme ve kaçak yapılaşma sonucu birçok çevre sorunu ortaya çıkmaktadır. Bu sorunlardan beş tanesini yazınız. Plansız kentleşme ve kaçak yapılaşma sonucu olarak, hava kirliliği, su kirliliği, toprak erozyonu, yeşil alanların azalması, altyapı sorunları ve sel riski gibi sorunlar meydana gelebilir. Soru dokuz. Çevremizde bulunan canlı ve cansız varlıklara beşer tane örnek veriniz. Çevremizde bulunan canlı varlıklar, bitkiler, hayvanlar, mantarlar, mikroskobik canlılar ve çiçeklerdir. Çevremizde bulunan cansız varlıklar, toprak, su, hava, ışık, taş ve kayalardır. Soru on. İnsanların yaşam tarzı, yaşadığı bölgeye göre değişir mi? Neden? Evet, insanların yaşam tarzı yaşadığı bölgeye göre değişir. Bunun nedeni, farklı coğrafi, iklimsel, kültürel, teknoloji olanakları ve ekonomik koşulların insan hayatını doğrudan etkilemesindendir. Soru on bir. Okul dışında bulunan öğrenim alanları nelerdir? Yazınız. Okul dışında bulunan öğrenim alanları, milli parklar, arboretum, ağaç parkları, bilim merkezleri, botanik bahçeleri ve ören yerleridir. Soru on iki. Kompost nedir? beş tane örnek veriniz. Kompost, yenebilir bir takım atıkların, ağaç, dal, yaprak parçalarının çürütülmesi, öğütülmesi sonucu elde edilen doğal gübreye denir. Kompost örnekleri, meyve ve sebze atıkları, yumurta kabukları, kahve telvesi ve filtreler, fındık, fıstık gibi kabuklu yemişlerin kabukları, karton, kağıt ve yumurta kolileri, dökülmüş, kurumuş, çürümüş yapraklar, dallar, biçilmiş otlar, tahıl sapları, saman ve talaş ve meyve posalarıdır. Soru on üç. Kompost yapımında kullanılmayan malzemeler nelerdir? Kompost yapımında kullanılmayan malzemeler, ceviz ağacı, yaprakları ve dalları, süt ve süt ürünleri, hastalıklı ve böcekli bitkiler, sıvı ve katı yağlar, et, tavuk, balık artıkları ve kemikleri, kedi, köpek dışkıları veya kullanılmış kedi kumu, temizlik malzemeleri, plastik, cam, metal maddeler, tıbbi atıklar ve portakal, mandalina, limon ve narenciye gibi malzemeler kullanılmaz.
Soru on dört. İnsan ile doğa arasındaki etkileşime olumlu beş tane örnek veriniz. İnsan ile doğa arasındaki olumlu etkileşimler, doğanın korunmasına, ekosistemlerin sürdürülebilirliğine ve insanların yaşam gücünün arttırılmasına olanak sağlar. Bu etkileşimler, ağaç dikimi ve ormanlaştırma çalışmaları, organik tarım, yenilenebilir enerji kullanımı, geri dönüşüm, doğal yaşam alanlarının korunması ve milli parklardır. Soru on beş. İnsan ile doğa arasındaki etkileşime olumsuz beş tane örnek veriniz. İnsan ile doğa arasındaki olumsuz etkileşimler, ekosistemi bozarak doğal dengenin zarar görmesine yol açar ve uzun süreli hem doğayı hem de insanı olumsuz etkiler. Bu olumsuz etkileşimler, hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, ormansızlaştırma, plastik atıklar ve kirlilik, toprak erozyonu ve verimsizleşmedir. Soru on altı. Doğal çevrenin bileşenleri nelerdir? Açıklayınız. Doğal çevrenin dört bileşeni: hava, atmosfer, canlıların solunumu için gerekli olan oksijen, karbondioksit, azot gibi gazları içerir. Atmosfer, ayrıca güneşin zararlı etkilerinden korur ve iklim olaylarını düzenler. Su, hidrosfer, denizler, okyanuslar, göller, nehirler, yeraltı suları ve yağmur gibi su kaynaklarıdır. Canlıların hayatta kalması için hayati bir öneme sahiptir. Toprak, litosfer, bitkilerin kök saldığı ve besin içeren katmandır. Toprak, aynı zamanda hayvanlar ve mikroorganizmalar için bir yaşam alanıdır ve yönetiminin sağlanması için temel oluşturur. Canlılar, biyosfer, bitkiler, hayvanlar, mikroorganizmalar ve insanlar gibi tüm canlı varlıklar bu şekilde oluşur. Canlılar, diğer faktörlerle sürekli etkileşim içerisindedir.